Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dünyanın önde gelen bilim insanları Ankara'da buluşuyor. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Cumhuriyet'in yüzüncü yaşına özel dört uluslararası kongre düzenleme kararı aldı. Biri Mayıs ayında gerçekleşti. Orta Doğu Organ Nakli Derneği'nin on sekizinci Uluslararası Kongresi'ne otuz sekiz ülkeden üç yüzün üzerinde bilim insanı katılmıştı. Ekim ayında ise Uluslararası Cerrahi ve Yanık Kongresi'ni düzenledi Haberal. on beş ülkeden iki yüz aşkın bilim insanı Ankara'daydı.
Last year,
Üçüncüsü ve ikinci yüzyılın ilk kongresi ise yarın başlıyor. Uluslararası Cerrahlar Koleji Kongresi Kızılcahamam Termal Otel'de yapılacak. Üç gün sürecek kongreye çevrim içi ve yüz yüze olmak üzere dünyanın dört bir köşesinden yüzlerce bilim insanı katkı sağlayacak. Profesör Doktor Mehmet Haberal da kongre öncesi hazırlıkları bizzat inceledi.
Tıp bakarız sana.
Ankara'ya gelen meslektaşlarıyla yakından ilgilendi.
Thank you so much, sir. Uh, I'm sorry because I was on the Zoom.
Kongrenin açış konuşmasını ev sahibi Profesör Doktor Mehmet Haberal yapacak. Bilimsel oturumlarda cerrahideki son gelişmeler, araştırmalar ve yenilikler ele alınacak.